Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta tek renk saklanma challenge oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Panda ile saklambaç oynuyoruz. Panda dostum selamun aleyküm. Nasılsın? Ne yapıyorsun komşu? İyiyim, sen ne yapıyorsun Panda? Hoş geldin tek renk challenge'a. Dostum başlıyoruz. Arkadaşlar bugün saklambaç oynuyoruz. Hazır mıyız? beş saniye kaldı. beş saniye sonra başlıyor. Oyunda şimdi mantığı anlatacağım size nasıl bir oyun olduğunu. İlk olarak arayıcıyı seçiyoruz arkadaşlar. Bakalım ebe kim olacak? Saklanma. Aha, efsane Pro Panda'nız diyor. Dostum yandın. Panda. <laughs> Sakla Allah, yandık abi. Panda beni yakalayabilirsen sana bir ödül. Dostum ne kadar ödül? Panda beni yakalayabilirsen sana beş yüz Robux vereceğim. Bakın bu oyunun amacı şu arkadaşlar. Kırmızı renge geldiğinizde kırmızı oluyorsunuz. Siyah geldiğinizde siyah alıyorsunuz. Arkadaşlar oyunun amacı bu, bu şekilde saklamaya çalışacağız. Şu anda yakın renk siyah diyor. Siyah olursak beni yakalayamaz. Ama sarı olursam beni yakalar. Dostum yani dostum biliyor musun dostum, seni beş dakika sonra bulurum. Beni beş dakika sonra bulamaz. Siyah oldum arkadaşlar. Siyah oldum, saklandım. Keki de severim he. Geliyor mu? Nasıl bu kadar çabuk geldin buraya sen? Hile mile mi açtın sen yoksa çocuk? beş yüz Robux'u duyunca çıldıran panda. Dostum bu da bir yerde seni bir kokunu alıyorum dostum. Kokumu nasıl alabilirsin sen ya? Roblox'ta koku mu gidiyor ya abi? Abi iyice çıldırdı bu çocuk. üç saniye sonra rengimi değiştirmem lazım arkadaşlar. Sıfır koş. Sarı renk olmamız lazım abi. Abi sarı renk olmamız lazım abi. Abi koş abi. Allah geliyor. Dostum gel bana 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 dostum. Gel bana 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 dostum. Kaşarın üstüne geliyorum, sarı olmuyorum. Kaşar peynire değince sarı olmam lazım. Sandviç var. Dostum benim de karnım acıktı. Seni mi yesem sandviç mi yesem? Allah. Gel be çocuk. Arkadaşlar sarı renge gitmem lazım. Sarı renge gidemezsem yakalayacak beni. Boing. Sarı tabağa geldim. Allah renk değişti. Yeşile gitti. Oha yeşil tabak burada. Neyse ki yakınındaymış. Oo kurtuldum. Yukarıdaki renge gitmezseniz yakalanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın kızı yakaladı panda. Yine burada dolanıyor bu. İyi gibi beş yüz Robux vereceğiz dedik he. Dostum bu da sen. Çıktım gel. Pembe renge gitmem. Oh. Oh çıkamadım. Aha aşağı düşmüş bu. Aşağı atlamış. Peros. Mavi oldum abi. Heh pembe. Perosmatik. Bulaşık şeyinin yanındayım şu anda. altı saniye kaldı arkadaşlar. Sonraki renge geçeceğim. Bulamadın ha. Panda tam çok noobsun ya. Panda bu senin noobluğun ne olacak? Dostum bak dostum kızdırıyorsun beni. Siyah. Siyah şurada arkadaşlar. Siyah siyah bir bardak var. Aha bardağın içi. <laughs> Abi bardağın içi. beş saniye kaldı. Bardağın içinde saklanıyorum ya. Acaba hangi bardak? Dostum bir tane bardak var, hangisi? Şu an yeşil renk diyor. Yeşile gidiyorum. Yeşil renk bulmaya gidiyorum. Geliyor. Aha geliyor.
Tam da dibimde yeşil bir bardak varmış. Dostum hayattaki şansın iyi gidiyor dostum. Birazdan patlarsın. Patlayabilirsek patlarız kanki. Arkadaşlar son yirmi saniye panda çocuk kovalıyor. Aha yak yakala onu. Yakala onu panda. Çocuk kaçıyor, panda yakalamaya çalışıyor. beş saniye kaldı, oyun biter. Oyun biter, Araba bir kazanır. Arkadaşlar saklambaç oyununun ilk bölümü sıfır. Panda dört kişi bulmuş. Güzel. Dostum iyiyim dostum. Güzel ama beni bulamadığım için beş yüz Robux ödül alamadım maalesef panda. Arkadaşlar işte oyun böyleydi. Sıfır. Eee videoyu beğendiniz mi arkadaşlar? Dostum video beğenmiyorlar dostum onlar. Arkadaşlar video ben... Aha ben çıktım bakın Arın Papi. Aha ben. Videoyu beğenin arkadaşlar. Güzel bir like atın. Videoyu beğenmeniz için de artık ne diyelim ya. Videoyu lütfen beğenin yani. beş saniye kaldı. Dostum beni yakalarsan dostum bin Robux. Arkadaşlar bin Robux istiyor muyuz? bin Robux için ben var ya oyundaki herkesi yakalayacağım şimdi. bin Robux'sa tamam abi, geliyorum o zaman. Abi buradalar. Çıkmıyorlar çünkü kendi renklerindeler. on saniye sonra ortaya çıkacaklar arkadaşlar. Bak görünüyor, geliyor. Ben görmedim senin kanki ya hiç. İnanın sizi hiç görmedim beyler. İnanın hiç görünmüyorsunuz. Zıplaya zıplaya bir şeyler yapıyor bu. Dur bakayım seni bir yakalayalım. Ah kurtuldu yeşil renk. Selamun aleyküm kanki. Abi tam gelince rengine gitti ya. Büyük ihtimalle pembe falan bu. beş saniyesi var, hadi bakayım. iki, bir, sıfır. Ortaya çıkma zamanı. Oy pandayı buldum. Sütün içine girdin. E, yirmi saniye sonra çıkacaksın panda. Dostum ya. Bunun içine girdi. Abi benimle oyun oynuyor şu an bunlar. Aha, aha, aha kaçıyor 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 kaçıyor. Yakaladım. Aa, panda. Panda ay kaşığın içine girdim var ya. Sonunda kaçtın ne. üç saniye kaldı panda. üç saniye sonra ortaya çıkacaksın. Dostum tam dostum, özür dilerim dostum. Yakalandın. Arkadaşlar pandayı da avladık. Karşı taraftakileri avlayalım. bin Robux'u hazırla panda. Tencerenin içine girdi. Tencerede pilav mı var onun ya? üç saniye sonra ortaya çıkacağım, bakayım ne olacak. Aha da çıktın. Bak. Bak arkadaşlar değiyorum yakalanmıyor. Aa kaşın içine girdi şimdi de. Abi illa beni uğraştıracaklar ya. İlla beni uğraştıracaklar ya.
Beklerim ben burada. Benim vaktim bol. Aa da bir sıfır. Oo, yakalandı. Şurada var bir tane arkadaşlar. Aha kaçtı. Kurtardı kendini. bir sıfır. Arkadaşlar beş kişiyi buldum. iki kişi kaldı sadece. Barzan Bey ve Watt. Arkadaşlar şimdi yeni yere gidiyoruz. Takipçiler geldi. Abi fotoğraf çekinelim abi abi. Buradaki bütün takipçilere selam gönderiyorum. Galatasaray formalı takipçi var. Bir tane daha Galatasaray formalı takipçi var. Galatasaray'da takipçilerim oyuna girmişler. Abi gerçek misin diye. Evet. bir sıfır. Bakalım kim? Yakalamak da zor ha. Strive baby. Allah bu benim takipçim. Bu kesin beni kovalar ha. Koşun abi. Yeşil renk diyor. Yeşil. Tabak. İşte burası. Allah buraya geliyor. Aha yanımdaki çocuğu yakaladı. Büyük ihtimalle yanlış renkte duruyordu. beş saniye sonra rengim ortaya çıkacak. Olamaz. Koş Erot. Kırmızı diyor arkadaşlar. Kırmızı. Karşıma kırmızı fırça çıktı. Şanslıyım be. Bu kız kafayı bana taktı ama var ya direkt beni bu beni yakalayacak gibi hissediyorum ama dur bakalım. Koş. Allah yeşile gitmemiz lazım. Koyu yeşil diyor. Koyu yeşil bir şey yok abi etrafta. Allah aşağı atla. Allah. O o o nasıl bu kadar hızlı koşup yakalayabiliyor beni? Yakalandık be. Dostum. Kız pro dostum. Kız harbiden iyi kovalıyor. Murat Pro'yu yakaladı. Bir kişi var. Bura var. Bir de panda var. Oyun bitiyor arkadaşlar. Panda yakalayamadı. Vay be. Tebrikler size. Tebrikler diyorum harbiden. Sıradaki kişi seçiyor arkadaşlar. Bakalım kim? Loser Grill. Loser Girl mü diyor? Loser Grill. Loser Grill'i şimdi bir çıldırtırım. He yakalayamaz ki. He he he. Oynamayı bilmiyor ki. He he he. Gözleri git bir göz doktoruna göstersen. He he he. Şimdi saklanıyoruz. Çıldırtma tamamdır. Geliyor kız direkt benim peşime gelecek ya. Çok fena çıldırttım onu. Kışkırttım yani. Herkes burada aga. Abi hepiniz de buraya dizilmeyin ya. Abi burada bir katliam oldu. <laughs> Herkes gitti neredeyse. Bu da gitti. Oy. Kız beni arıyor ha, çıldırdı. Kız harbiden beni arıyor. Gidelim şu tarafa doğru. Hey beni görmüyor bile, dediğim gibi gözlerini göz doktoruna göstermesi lazım sanırım.
Pembe oldum. Öbür tarafa gidiyor. Büyük ihtimalle orada birilerini gördü o. Taban üstünde biri var zaten. Ama onları görmüyor. Aha, panda da burada. Panda yandan geçti. Dostum bu görmüyor bir dostum. Kızı çok çıldırttık ya. Sıfır. Yeşil renge gitmemiz lazım. Onu birazcık tahrik etmek istiyorum arkadaşlar. Azıcık biraz çıldırtalım dur. Ona yakınlaşacağım. Oy, nasıl geldin sen buraya? Zıplaya zıplaya. <laughs> Aa, üç saniye sonra rengim gidiyor. O, bu da sarı oldu. Hayatta kalma dersleri Eron Papi. Aa, yakalayamadı. Yakalamış. Son kırk saniye kaldı. Bu bizi görmüyor galiba ya. O oyun biter. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş kişi kazandık. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Oyun burada biter. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.